Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün tek sandık challenge yapacağız. Evet, tek sandık challenge. Şimdi nereye insem? Tabii ki de çileli çiftleneceğim. Bu arada videoya like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya like atmakla videoyu beğenmek aynı şey. Neyse, siz abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda istediğiniz oyunu yazın. Arkadaşlar, klavyem gelirse, bilgisayarın klavyesi bozulmuştu. Klavyem gelirse, söz vermek gibi olmasın, yarın klavyem gelirse size Zula videosu atacağım. Evet, yarın klavyem gelirse Enes, ben, Baran size Zula videosu atacağım. Bu arada 4 yoldaş TV'ye abone olmayı unutmayın. 4 yoldaş TV'de bizim bir topluluğumuz gibi bir şey arkadaşlar. Yani hepimiz orada, hepimizin yeri orası yani, öyle diyeyim. Şuradan gidelim. Evet, tek sandık challenge başlamıştır. Şimdi tek sandıktan bunlar çıktı, evet. Bir de şunu alalım. Tamam, başladı arkadaşlar. Tek sandık challenge. Şimdi sadece ne diyeyim, duvar falan kazabiliriz. Sonra ne yapalım? Öldürdüğümüz adamlardan sadece şey alabiliyoruz arkadaşlar. Ne diyeyim, mermi falan, o kadar. Bir de şöyle bir şeyler, Allah. Gördüğüm şurada arkada herhalde. İnşallah. 4 yoldaş TV'ye de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada arkadaşlar. 27 adam, Allah'ım. Yoksa adam bir şey çıkaramamış mı? Şurada da adam var sanki. Evet, aldık bunu. Şöyle alayım, şöyle. Ha, adam mı var? Arkadaşlar, sol üstte baktığınız gibi internetim gene kötü. Sandık ama tek sandık challenge yaptığımız için sandığın içinden çıkanları almıyorum arkadaşlar. Şöyle şunları da toplayayım. Evet. Bu arada bu sezonu ben alacaktım arkadaşlar.
Ama ne diyeyim yani çok girmedim. Okulum vardı falan. PlayStation'da fazla giremiyordum. Bilgisayarım zaten kötü. O yüzden kötü olduğu için de Fortnite kaldırmıyordu. Ekran kartı giderdi yoksa. Aslında bilgisayar kaldırıyordu ama ekran kartı çok kötüydü. Yoksa internet falan müthişti. Bilgisayarım da notebook olduğu için ekran kartına bir çare şu anlık bulamadım. Nerede onu gören var mı ya? Nerede? Şurada mı? Arkalı önlü arafta kaldım arkadaşlar. Evet, pil seviyem düşük. Nerede bu adam ama? Bu adam şöyle bir yardıralım. Kaç alım. Evet arkadaşlar, yorumlarda ne oynamak istediğinizi söyleyin. Anket de bırakacağım. Zula mı? Allah'ım. Anketten de oylamayı unutmazsınız inşallah. Çatıda değil mi? Evet, evet. Görürsünüz, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Adamlar gene nasıl yapıyorlarsa tek sandık challenge'ın bu yönü çok zor işte ya. Güzel silah çıkmadığı için tek sandık challenge'ı çok sevmiyorum. Arkadaşlar bu tür Fortnite videoları gelmesi için de siz her şey için arkadaşlar siz en iyisi her şey için yorum ve beğeni atın. Ya siz her şey için her şey ama her şey için mesela Fortnite videosu istiyorsanız ne diyeyim bu tarz Fortnite videoları ya da başka challenge'lar için yani işte başka oyunlar her şey için beğeni atın arkadaşlar. Bir de yorumlara yazarsınız ne istiyorsanız. Yorumları okuyacağım tabii ki de. Yorumları hatta okuyorum. Orada hangi oyun daha çok çıkarsa onu çekeceğim. Tabii ki Zula, Fortnite, CSGO o videolar arasından biri. Minecraft da olabilir. Ama Minecraft'ı arkadaşım yok. Yani bizimkiler alacaktı ama şu an almayacaklar herhalde. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bakarız ama. Siz gene bilindik oyunlara, bilindik yani Fortnite, CS, Zula onlar için oynatın. Bu arada arkadaşlar Zula'dan ne kadar ne diyeyim sizi kandırmak gibi olmasın ama Zula'da beğeni atarsanız size bir şeyler atabilirim. Çekiliş yapabilirim. Öbür videoda da söylediğim gibi bu videoda da aynı şeyi yapabilirim. Şimdi bu PlayStation'da da en çok korktuğum şey kayda başladı mı acaba? Onu çok korkuyorum işte.
Çünkü az önce bir video çektim. Kayda başlamamış. Dünyanın en trajik olan. Şuradan sessiz sinema nerede ya? Heh. Burada Star Wars dizisi oynandı, filmi. Şurada küçük bir replik. Onu kaçırmadım tabii ki de. Şimdi kesin buraya inen vardır. Ama ben gene şuraya bir ineyim. Tek sandık challenge yaptığımız için orada da tek sandık var. Bakalım, geldim. Haydi bismillah. Ya gene ne çıktı görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu ara koronadan dolayı da evlerdeyiz ne yazık ki. Ama çarşamba ve cuma benim yaşımdaki çocuklar dışarı çıkabilir. Bu arada arkadaşlar her vuruşa bir sandık challenge'ı da yapabilirim. Yani her adam öldürdüğümde bir sandık açabilirim. Yani tek sandıkta başlayıp yani adam öldürmem. Allah! Ana arkadaşlar çok pardon, şuradan atayım. Yarısını atayım. Şuradan da atayım. 8 tane. Ben ne yaptım ya? Evet, ben unutuyorum böyle şeyleri. Sakın unutmayın ama siz unutmayın arkadaşlar. Yani dediğim gibi daha çok challenge istiyorsanız beğenin. Her şeyi beğenin. Şunu da alalım. Bunda sandık var ya. Şuradan bir yukarı çıkalım. Ay! Yapım bitti. Çok şanslı bir çocuğum. Ve adam pompalı, evet arkadaşlar. Bu maçta mis gibi oynadım, evet görüyorsunuz. Bu video pek izlenmeyecek biliyorum. Çünkü tek başıma oynayınca böyle oluyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim, güzel oynayabiliyorum. Tek sandık challenge'da değişik. Keşke Enes'le oynasaydım. Baran bir aksilikten dolayı oynayamayacak ama Enes'i arıyorum, açmıyor arkadaşlar. O da yeni kanal açacak bu arada. Abone olmayı unutmayın. Adını unuttum kanalının ama olsun. Siz gene de abone olursanız. Yazarım ben açıklamaya. Sonra Enes'in kanalına abone olmayın. Sonra 4 Yoldaş TV'de birlikte videolar çekiyoruz. Oraya atıyoruz. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada Baran'ın kanalı. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi bu da benim ikinci videom zaten. Ben de yeni açtım.
Zaten arkadaşlar 4 Yoldaş TV'ye abone olun. Yani çünkü 4 Yoldaş TV'de bizi bulabilirsiniz. 4 Yoldaş TV'de bakalım ne tür videolar çekeceğiz. Daha dolu video çekeceğiz. Belki Zula'da klan maçı yaparız. Sonra ne diyeyim, Zula rekabetçi. Daha dolu video çekeriz arkadaşlar. Bu arada şeyi unuttum. Valorant'ta biz drop düşürdük Valorant'ta. Onun da videosu gelebilir arkadaşlar. Enes'le drop düşürdük ama Baran düşüremedi ne yazık ki. Şöyle ben bir çitli çevreye atlayayım. Adam da atlasın. Yok, o ağlak ağaçlar mı atlıyor? Yok, bu atlıyor işte. Ya siz bu çitli çevrede ne yapacaksınız ya? Her yere adam atlamış. Bari şu sarı evi bana salın. Bana sal, bana sal. Siz ortaya... Evet, internetim... Evet, tek sandık challenge gene unutuyordum. Yes! En sonunda güzel silah çıktı. Şimdi ne yapacağız? Dalacağız tabii ki de. Arkadaşlar şu tek sandık challenge en zor challenge'lardan biri olsa gerek. Çünkü sevmiyorum o. Yani anlatmaya gerek yok. Çünkü tek sandıkla ne gibi bir eğlence yapabiliriz ki? Allah be. Bak orada bir yerde. Oy, onu adam zannettim. Ama sen evin içindesin ve ben seni çok iyi biliyorum. <gasps> Bana sıktığı cürete bak. Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. On canlı ben. Bana sıktın ha sen. Bana sıktın abi. Ama çok abartıyor arkadaşlar bunlar. Çok abarttın. Çok abarttın. Arkadaşlar canımı da fulleyemeyeceğim. Çünkü evin içinde adam da varmış. Yok, bu adamdan korkulur ya. Lan bu evin içinde adam mı var? Ne yap? Cemiyet kurmuşlar onlar buraya.
Allah be. O adamdan kit alırsa almak zorundayım arkadaşlar. Yoksa geberip gideceğim. Çok riskli bir challenge ya. Allah be. Ya ben neden durdum ki? Kaçalım işte. Bende de akıl yok ki arkadaşlar. Şuradan gidelim, yardıracağım. Bu arada bazılarınız şöyle diyor olabilir arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Tek sandık challenge, sandık aç sen de yerdekileri al. Öyle de olmuyor. Sadece tek sandık açacağım işte, o kadar. Adam beni mi takip? 10 can ne ya? 10 can ne ya? Adam bana vurdu ya. İşte ben de tekli oyun oynayınca böyle oluyorum derken helikopter. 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 Bak orada. Beni gördü mü? Evet. Büyük yok. Oh. Hadi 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 hadi. Geçen de aynı şeyi yaptı. Ağlak ağaçlaymıştım arkadaşlar. Beni ta konforlu kulübün sonuna attı alanı. Buradan oraya koştum ama o adam beni bırakmayacak bence. Hadi hadi yapabilirim, başarabilirim. Şimdi ne yapsam ben de bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, yakında 10 abone olacağız. Bunu kutlamalıyız. Bunu Zula'yla kutlayabiliriz belki. Zula'yla 10 aboneyi kutlayabiliriz arkadaşlar. Bakın Zula diyorum. 10 abone az bir sayı değil, çok bir sayı. Evet. 10 abone, 10 abone, 20 abone, 10 abone daha 30 abone, öyle gideceğiz. Matematiğimi de konuşturuyorum. Arkadaşlar bari şunları yiyeyim ben. Bari şunları. Bari o görevim de varmış. Şunları yiyeyim. Ha. Şöyle kendime geldim. Şu an nereye? Konforlu kulüp. Korkuyorum ya. Neyse devam. Aha. Evet bu şunu demedim. Sataşayım. Sataşayım mı? Sataşayım. Belki şansı alırım. Evet alıyordum be. Koç yem atmış ya. Allah cezanı vermesin seni.
Evet, şaşırdık mı? Hayır. Evet arkadaşlar, bu tek sandık challenge'tan da bu kadar. Sağ alttaki tuştan abone olmayı unutmayın. Ben oraya atacağım. Soldan da önceki videoya gidebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
PlayStation.